yedi galibiyet serisinin üzerine oynuyorum şu an. Neler olacak bakalım. Hemen şöyle indirelim. Domuzu attı. Biz ne yapalım? Şöyle bir tane indirelim. Şöyle bir tane daha indirelim. Arkadaşa günün şokunu yaşatalım. Her zaman gibi. Şunu şuradan indirelim. Bunu buradan indirelim. Çok güzel. Hiçbir şey olmaz. Şunu şöyle indirelim. Tamam, bırak gitsin. Evet. Güzel. Şunu şöyle indirelim. Yani hem sağ hem sol alacağız arkadaşlar. Amaç bu. Yalnız sağ taraf fena gitti ya. Çok fena. Of of, sol da gitti. Oyun bitti. İlk maç yine kolay bir rakip gibi gözüküyor. Aslında yani domuz destelerini çok sevmiyorum. Siz iksir golemine ne kadar sinir oluyorsanız ben de domuz destelerine o kadar sinir oluyorum. Tekrar bir maç daha girmek istiyorum. sekizde sekizde giriyoruz. Bakalım. Süre vermeden devam. Türk mü acaba bu? Yok. Real Betis ha. Şöyle iksir golemine biraz iyi oyunu diyelim. Adam gıcık olsun. Güzel. Varil iş yapacak şimdi. Güzel. Ee, orduyu attı. Of, balon da attı. Tam zamanı diyoruz şu an. Hemen bir cadıyı da salalım. Çok hızlı bir şekilde vurmam lazım. Of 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 diyorum şu an. Çok güzel. Hala yaşıyor hepsi. Hepsi hayatta şu an. Evet, bu oyunda çok rahatlıkla kazandık diyebilirim. Şöyle hemen öfkelendirelim. Şöyle hemen salalım. Bir tane vurdum mu varile dönecek zaten. Evet. Çok güzel. Basit. Kolay, easy kardeşim. Şöyle hemen iksir golemimizle devam edelim. Çok güzel ilerliyoruz yalnız. dokuzda dokuzda gidiyoruz. Bakalım. İlginç ilginç rakipler geliyor. Bu arada on bir bin dört yüz elli oldum. Kaç şeye kadar kupa çıkıyorduk? Bu on beş bin miydi ya? Bunu hiç oynamıyorum çünkü. Bilmiyorum bu modu. Zamanım olmadığı için açıkçası oynayamıyorum pek.
Aa, kulelerimde dandik kule kullanmıyoruz değil mi? Yok, yine aynı kuleler. Sağlam kuleler. Yani bu kuleleri de yaptılar ama pek bir faydasını göremedik diyebilirim. Adam oyunu ya oynamıyor ya da bilmiyorum ne yapmaya çalışıyor. Tamam, gördük, oynuyormuş. Şöyle varilde bırakacağım. Çünkü orada Pekka, evet işte istediğim buydu. Aynen, tam istediğim bu. Varil gerçekten yani ilginç bir şekilde iş yapıyor ve anlamış değilim. Nasıl bu kadar iş yapabiliyor? Bilmiyorum. Hemen şöyle şifacıyı salalım. Oraya odaklandığın öbür taraftan şifacı can bassın. Güzel. Bu maçı da rahatlıkla kazandık. Yani bilmiyorum. Çok rahat gidiyoruz. Ya rakipler çok acemi. Anlayamadım yani. Sanırım o yüzden bu kadar rahat oynuyoruz. Bir maç daha gider. Evrimi de denemek istiyorum aslında, biliyor musunuz? Şu iskeletler ordusu evriminin desteği nasıl gider acaba? Yani on bir bin altı yüz olduk. Güzel. Başlat bakalım Ajax. Hemen iki golünü salın çünkü adam büyücü çıktı. Çıkabileceği en en anti kartım bence bana göre. Şu an cadıyı da salalım. Oradan oraya dokundursun, fark etmez. Of, bebek ejderha ne alaka birader ya, neler yapıyorsunuz siz? Güzel. Şöyle tekrar şunu salalım. Canımızı bastık. Hiçbir şey olmayacak. Çok kötü. Çok kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor. Of of of, destesine bak. İğrenç desteyle oynuyor. Çok kötü oyuncu ya. Gerçekten. Bir tane daha öfke attık mı bu da bitiyor. Ne oluyor oğlum? Bu ne biçim oyun oldu lan bu? Şuraya bak. Bitti mi? Yok, henüz bitmedi. Henüz bitmedi ama bitmek üzere. Bakalım. Arkadaş ısrarla devam edecek mi etmeyecek mi onu merak ediyorum. Ediyor. Güzel. Yani o da bir seçenek. Elektroyu da salalım. Çok güzel. Basit, kolay, yine easy. Her zamanki gibi. Oğlum bu kadar kolay olmamalı ama ya. İlginç bir şekilde bu kadar kolay olmamalı ya. Neyse. Bizim için iyi. Yine mi Ajax geldi? Yok. Az önce bununla mı oynadık lan biz? Bilmiyorum. Neyse. Devam edelim. Oğlum altı dakikada kazandığımız hızla altı tane iki tane oyun zor çekiyorduk biz normal videoda ya. Kaç tane maç kazandık şimdi? Ayıkamadım. Şifacıyı salalım. Ya ben bunu şey diye paylaşacağım bu oyunu ya. Bu oyunları. İksir golemi nasıl oynanır diye. Bence yararlı olur yani. Oo bak bu da işte sıkıntılı, bak söyleyeyim size. Bu adam sıkıntılı birader. Bir tane daha vur be kızım be. Bir tane daha vuracaktın ya. Niye öyle oldu? Ah be, ölmeseydim. Oha, büyücü falan ne yapıyor oğlum bu adam? Oğlum o kadar kartın üstüne bunu atılmaz ya. Hayır ya, çok yanlış oynuyor. Çok yanlış oynuyor.
Şifacı biraz dolandırsın. Büyücü almış. Yani ne alaka abi, Valkür Mega falan. Ne yapıyorsun abicim sen ya? Çok zorlanmayacağız da. Ya yine de bir tane vuracak mı kız oraya? Al işte. Ya bir de böyle oyuncular var ya. Nasıl bana denk geliyor anlamıyorum ya. Oğlum niye vurdurdun lan şimdi? Şöyle salalım. Şunu salalım. İkisini yok edelim ya. Hiç uğraşmayalım. Oğlum çok kötü ya. Mega, bak Mega'yı salladım ben ha. Kafadan. Hadi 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 yürü yürü daha yürü. Çok kötü destesi oğlum adamın lan. Şuraya bak. Oha domuz çıktı bir de. Ne alaka lan? Lan. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Öldür şu büyücüyü. Güzel. Şöyle atalım alalım orayı ya. Domuz ne alaka birader? Neler yapıyorsun ya? Oğlum barbarlar var, mega var. Valkür var. Ne biçim bir destan lan? Şuraya bak ya. Şöyle oynayacağım. Heh. Gördün mü? Get- şeyi getiremedi. Hiçbir şey yapamadı. Valkür'le. Çok iyi ya. Çok keyifli ya. Bak bak bak. Bak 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 domuz bile gelmiyor bak. Neler oluyor bak. Şunu da atacağım. Cellat'ı da attı. Çok güzel. Aferin sana. Aferin aferin. Çok güzel oynuyorsun. Çok iyi. Tam istediğim gibi oynuyor vallahi. Şuraya bak. Of. Oğlum çok güzel maçlar oldu ya. Hadi. Güzel. Mükemmel ya benim için. Oo. Yani şu rakibi yenmek de bayağı keyifliydi. Kaç tane seri oldu oğlum? Ne oldu? Hiç yenilmeden gidiyoruz ha. Dur bakalım. İyi ilerliyoruz. Da. Videoyu kesip yeni bir video mu açsak? Ne yapsak acaba? Bu neyle oynuyor? Bu da büyük bir ihtimal mezarlık oynuyordur. Ya da X Y oynuyordur. Ne oynayacak? Bu şövalyeyi başka nerede kullanacak? Şimdi ya bu düşük ya. Bu bana bir şey yapamaz. Bu arkadaş bize bir şey yapamaz beyler. Hatta direkt şurada öfkelendireceğim ya. Bak oku, oku bile atmayacağım. Aha. Ulan çok güzel öfkelendirdik ama. Atalım mı? Atmayalım ya, boşver. Şöyle atalım. Şöyle oynayalım hatta ya. Bitsin oyun direkt. Valla arkadaşlar ben de bir şey anlamadım bu işten. Nasıl oluyor bu oyunlar ben de anlamış değilim yani. Tamam ben de bir, yani hiçbir şey diyeceğim olmayacak. Oğlum kaç dakika sürüyor lan oyunlar?
Çok acemiler denk geliyor. Çok mu düşük kupadayım acaba? Ondan mı oldu böyle? Neyse bizim için iyi yani. Keyifli. on iki bin kupa olduk. Ya sıfırlanmıyor mu bu? Onu öyle olmuyor muydu? Yani sıfırlanıyor diye biliyorum ben bu kupayı. Sıfırlanıyor. Üzerine devam ediyorsunuz. Hadi bakalım. Neyse. Ya sıralama deneyip sıralamayı da geçen ay bir şey yapamadık zaten. Çok zaman lazım ya. Kardeşim başlıyorum ya. Seni beklemeyeceğim. Güzel. Bekletmem benim için iyi oldu aslında. Yani şöyle. Oraya vurana kadar. Güzel. Hadi. Gel bakalım barbar. Vur bakalım vurabiliyor mu? Vay be, vurabiliyormuş. Güzel. Barbar. Varil zaten benim için bunu yapsın yeterli ki. Başka bir şey yapmasına gerek yok. Bu arada adam fıçıyla oynuyorsa fıçıyı indiremiyor ha. Ama ben golemi indireceğim. Çok yanlış oynuyor ya. Niye böyle yapıyorum ya? Allah. Ha tamam, varmış öfkemiz var. İşte öfke. Bunun için var öfke. Harbiden öfke bunun için var işte. Ş- şöyle ya da dur ya, atmayacağım. Bekle. Şöyle indirelim ya. Güzel. iyi vurdu. Varille şöyle alır mıyız? Of güzel. Oku hemen indirelim. İyiyiz bence ya. Fena değiliz. Oğlum domuz ne alaka lan? Bu olmadı işte. Bu olmadı kanka. Ama gerçi adam bin üç yüze indirdik canlı ya. Bir şey olmaz. Ama ölme. Ölme ha. Tamam. Tamam iyi iyi. Cadıyı şimdi ejderhamızla yiyeceğiz zaten. Ha, cadıyı oraya atması da benim için iyi oldu bence. Şöyle şuradan salacağım. Biraz oyalansın diye. Şunu şöyle indirelim. Abi direkt alacağım ya. Bekletmeyeceğim. İskeletleri atarsa diye. Hemen hazırlayalım. Gerçi evrim evrim oldu ya. Bu saatten sonra atmaz diye düşündüm, attı lan adam. Oha bir de gitti mega attı. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Gerçekten neler yapıyorsunuz ya arkadaşlar ya. Niye böyle oynuyorsunuz bilmiyorum ya. Şunu şöyle alalım. At oraya bir şeyleri. İskeletleri at şöyle. Çok güzel oldu ya. Adam abicim megayı niye atıyorsun ya? Ya ne biçim lanet bir desteğiniz var sizin ya. Son bir dakikada durduramıyorsunuz ki yani. İmkansız gibi bir şey oluyor yani orada. yedi tane iksir attı bir anda adam ya. Normal savunsana. Neyse kaç kaç galibiyet oğlum, kaç seri oldu lan? Kaç maç oldu sayamadım ha. Sayacağım birazdan. Dur bakalım biraz daha oynayalım da. Şöyle. Kira yırtma.
Şuradan böyle cadıyı da salalım. Yani fıçı oynuyor adam herhalde. Şey herhalde diyorsun. Fıçı oynuyor zaten. Ama ok da şeyi de çıkarttı, prensesi de. Alalım onu da. Çok zorlandığım bir rakip değil açıkçası. Yani bu desteler benim zorlandığım desteler değil. Ama yine de ne olur ne olmaz. Biz işimizi garantiye alalım. Biraz oyalan kanka. Roketi falan olabilir. Biraz oyalan. Hadi bakalım. Heh. Çok güzel. Aferin sana Erkan. Çok güzel. Çok güzel. Roketi varmış lan gerçekten de. Ben şöyle oynayacağım. Bir bakalım ne olacak. Şunu şöyle alacağız. Al gitsin ya. Güzel. Avantajlıyız arkadaşlar. Fıçının avantajı var işte. Sola mı attı sağa mı? Sola atmış lan adam. İlginç. Oğlum bir tarafa alsana. Niye direkt iki tarafa saldırıyor? Önce bir tarafa al, sonra bir tarafa saldırırsın. Birazdan ben kombomu yapacağım arkadaşlar. Bekliyorum. Hatta şu an yapacağım. Bakın. Roketi istese de sallayamayacağı bir yere atacağım. Tabii ki kiracım. Dur kızım, yırtma. Bekle. Şöyle bir. Şöyle oynayacağım. Roket attırmamak istiyorum. Şimdi şöyle. Allah, kıza vuramayacak mıyız? Vurduk. Tamam, güzel. Şöyle fıçıyı atalım. Şöyle oynayacağım. Böyle oynayacağım. Bunu buraya atacağım. Şöyle oynayacağım. Öldür artık. Abi ya. Çok keyifli değil mi ya? Adam hiçbir şey yapamıyor. Atak bile yapamıyor. Şöyle oynayacağım. Bunu böyle atacağım. Bakalım ne olacak. Geliyor mu? Ölmedi lan. Niye ölmedi? Şöyle atalım. Böyle oynayalım. Niye savunuyorsun oğlum? Bıraksana alalım işte. Adam ilginç bir şekilde sadece savunma yaptı ya. İyi de oğlum kulelerim duruyor. Niye savunuyorsun? Bırak. Adama bak lan. üç kule yememek için uğraşıyor. Şöyle serimizde gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, dört, on beş. on beş maç seri yapmışız. Bence iyi. Bence çok iyi. Yani arkadaşlar on beş maç üst üste kazandık ama devam edeceğim. Devam edeceğim. Ee, bir aksilik olmazsa birazdan yardırırız ya da diğer gün. Abone olmayı unutmayın. Like, beğeni, yorum atarsanız iyi olur. İyi günler, iyi oyunlar.